Büyükkonuk Belediyesi'nin düzenlediği 12. Geleneksel Eko Gün başladı. Gün boyu çeşitli etkinlikler ve el yapımı ürünlerin satışıyla süren etkinlik ülke genelinden vatandaşların ve turistlerin büyük ilgisini çekti. Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu da belediye başkanı tarafından karşılandı. Büyükkonuk Köy Meydanı'nda kortej yürüyüşü gerçekleştirildi. Ardından katılımcılar Kıbrıs ezgilerini dinledi. Etkinlikte konuşan Cumhurbaşkanı, eskiden panayır denilen etkinliklerin bugün festivaller ve eko günler olarak düzenlendiğine dikkat çekti.
Köyden yayan olarak Büyükkonuk festivallerine geldiğimiz günleri hatırlıyorum. Hem de yalın ayak. O günlerden bugünlere ülkemizdeki gelişmeleri gördükçe elbette mutlu oluyoruz. Ve Büyükkonuk'a 1975'ten itibaren yerleşen nüfusla daha önce bu köyde yaşayan kardeşlerimizin kaynaşması ve bu gibi etkinliklerin başlaması ve devamı tabii ki beni çok mutlu, mutlu etmektedir. Panayırlar, festivaller insanları bir araya getiren, insanların birbiriyle buluşmasını ve kucaklaşmasını sağlayan çok güzel etkinliklerdir.
Başbakan Esen Küçük de Eko Gün etkinliğinin ülkedeki herkesi bir araya getirdiğini ifade etti.
Büyükkonuk Belediyesi'ni bir kez daha kutlarım. Başta Sayın Belediye Başkanımız Sezai Bey olmak üzere belediye meclis üyelerimizin hazırlamış oldukları bu güzel etkinlikle bizi bir araya getirdiler. Her zaman bu güzellikleri bize sunmaktadırlar. Dolayısıyla kendilerini hem kutlarım hem de bu başarılı hareketlerinden dolayı tebrik ederim. Ülkemizin geçmişine baktığımızda bu gibi etkinlikleri tarih süresi içerisinde değişik başlıklar altında görmemiz mümkündür.
İkinci Cumhurbaşkanı Mehmet Ali Talat da Büyükkonuk'un ekoturizm etkinliklerini başlatan ve festival yapan ilk köy olduğunu hatırlattı.
Gerçekten Büyükkonuk ekoturizm etkinliklerini aslında başlatan ve bu tür festivalleri festivalle birleştirilen kültürel faaliyetleri de ilk gerçekleştiren, zaman içinde de marka haline gelen yöremiz oldu.
Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçisi Ali İbrahim Akça da Eko Gün'ün güzel bir etkinlik olduğunu vurguladı.
Öncelikle belirtmeliyim ki kendi merakımız için geldik.
Kendimiz etrafı gezmek ve bazı şeyler almak için geldik. Demek ki buradan da hareket ederek fevkalade cazip bir aktivite herhalde düzenlenmiş olmalı ki biz dahi Lefkoşa'dan kalkıp Karpaz'ın başlangıcı olan Büyükkonuk'a gelebiliyoruz. Sayın Başkan'ı huzurunuzda tebrik ediyorum. Kuzey Kıbrıs'ın, Kıbrıs Türk'ünün tarih içerisinde ayakta durmasının tabii ki en önemli unsuru kendi bağımsızlığını sevmesi ve kendi direnme kabiliyetidir.
Büyükkonuk Belediye Başkanı Sezai Sezen, geleneksel olarak düzenledikleri Eko Günü her yıl geliştirmek için çalıştıklarını dile getirdi.
Gerçekten artık biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde geleneksel hale getirdiğimiz ve Kıbrıs Türk halkının gelenek ve göreneklerini, kültürlerini yaşattığımız bu etkinlikleri sürdürme gayreti içerisindeyiz.
Kuzey Kıbrıs Turkcell Genel Müdürü Aybars Karaatmaca, 7'den 70'e tüm halkı bir araya getiren Eko Gün'e ana sponsor olarak katılmaktan duyduğu mutluluğu ifade etti.
Yine ana sponsor olduğumuz son etkinlikte ailemle beraber katılma fırsatı bulmuştum. Bu güzel etkinliğin Büyükkonuk halkı tarafından sahiplenilmesi, yine cennet bir yarımada olan Karpaz Yarımadası'nın sakinleri tarafından sahiplenilmesi, Kuzey Kıbrıs'ın her yerinden hatta yurt dışından davetlilerin olması, katılanların olması büyük gurur ve mutluluk vermişti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan bir birey olarak bana.
Konuşmaların ardından Kıbrıs Türk kültürüne önemli eserler kazandıran Oğuz Yorgancıoğlu'na Yılın Kültür Adamı plaketi verildi.
İşte ilk kez gerçekleşen ve bundan sonra geleneksel olacak olan Kültür Adamı ödülüne Sayın Oğuz Yorgancıoğlu layık görüldü. Çok teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz efendim. Çok sağ olun ve sizleri uğurluyoruz. Teşekkür.
Etkinlikte Grup On Air'de konser verdi.
Reddedersen beni, canım sevdiğim, her şeyimi senin yoluna verdim.
Ardından standlar gezildi.